Allah çok sıcak lan. Ahmet çok sıcak.
Yıkıldık. Çorum'daydım. Buraya gelince kadar yol bitmedi. dokuz saatlik yol bitmedi bitmedi. Annem burada olsaydı annem inemez oradan. O tahta merdivenler üst kattaydı annem. Annem içeride olsaydı ne yapardık? O inemezdi aşağıya. Allah'tan yanımızdaydı. Ne diyor? Geldik yıkıldık kardeşim. Feryat ettim. Bütün anı, anılarım vardı burada. Gençliğimin geçtiği yer burası benim. Gençliğimizin geçtiği yer maalesef. Buradaki işte hurda değerinde ne varsa onlara ekliyor. Başka hiçbir şeyimiz kurtulmadı zaten. İşte bir yaralana ilaç olsun diye geldik burada. Abimlerin evi burası. Annemle abim burada oturuyordu. Şükür ki can kaybı yok. Canımızda bir şey yok. Malımız da var. Buna şükrediyoruz. Tek tesellimiz o. Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan gelmiş, belediyeden gelinmiş, AFAD'dan gelinmiş. Bütün kayıtlar alınmış. Şükür yani devletimiz şu an e, gelmiş, ilgilenmişler. Bakacağız sonrasına. Baksana İzmir yandı. Şu an bizim bir şey talep etmemiz şimdi ne kadar doğru olur bilmiyorum. Ya kardeşim ben buraya memleketten çıktık geldik. Abimle zor şartlarda bu gecekonduyu yaptık. Ben de ilk ustalık eserimde şu merdiveni ben yapmıştım. Daha on altı on yedi yaşındaydım. Ve bütün gençliğim benim burada geçti. Maalesef. Hepsi kül oldu gitti. Bütün anılar gitti. Yıkıldık. Çorum'daydım. Buraya gelince kadar yol bitmedi. dokuz saatlik yol bitmedi bitmedi. Annem burada olsaydı annem inemez oradan. O tahta merdivenler üst kattaydı annem. Annem içeride olsaydı ne yapardık? O inemezdi aşağıya. Allah'tan yanımızdaydı. Ne diyor? Geldik yıkıldık kardeşim. Feryat ettim. Bütün anı, anılarım vardı burada. Gençliğimin geçtiği yer burası benim. Gençliğimizin geçtiği yer maalesef. Mangalımızı biz burada yakıyorduk. Pazarlara geliyorduk abim buraya. Gelip mangalımızı burada yakıyorduk. Bak burada su var. Ben, ben biliyor musun?
Bunun suçu ne biliyor musun?
Ben bunu burayı bunu koparırdım. Evi komple ıslatırdım. Soğuk gelip bak
Bunları
Dayı onu yaptılar.
ıslatırdım, ıslatırdım.
kestiler ya.
Onu yaptılar erkek kardeşi.
Hayır. Belediyenin belediyenin bütün imkanları olduğu halde bak belediye kendini kurtarmadı.
Oraya gittik. Karşıyaka Belediyesi'nin geri dönüşüm fabrikası var. Oradan bir yani kendi belediye kendine bir şey yapamadı.
Bütün imkanları var.
O kadar personel var. Kendine daha çözüm bulamadı belediye. Sen düşün.
Efendim Cemal abi. Efendim kardeş.
Hep yabancı şey.
Sağ ol. Zaten var ya, ev tutuna gitseydik kurtarırdık da.
Yani poliste komaların da çok etkisi oldu. Çünkü komadaki basınç ateşe gitmeden uzaktan itfaiyenin bile o kadar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol abi, Allah razı olsun. Şimdilik durum bu, bekliyoruz. Şimdi biz de bir şey yapamıyoruz zaten. Tamam tamam kardeşim, sağ olasın.
otuz senedir varım. Tırnağımla dişimle çabaladım. Burayı yaptım. Artı o gece o taraftan yangın yandı. Kahvaltımızı daha yapmadan bir baktım toz duman aldı başını gitti. Ondan sonra bu tarafa doğru geldi. Bir kalktım ki aynı kozalak gibi bir mahsus bir ateş atar gibi ateş atar gibi bir oraya atıldı. Bir bu tarafa atıldı, bir o tarafa. Ben oraya koştum, kurtaramadım. Bu yanı gelince içeriye dadandı. Bütün yani çatıya atıldı. Komple aşağı indi. Ondan sonra bu komşununki şey oldu. Ve buradan ateş bir tane bizimkine vurunca komşunun evi yandı. Oraya yandı. Bilmiyoruz. Benim ben iki üç tane bekar çocuğum var. Bütün bu hanım onlarla uğraştı. Bütün eşyalarını almak için. Yani benim beş yüz milyonluk öteberim yandı. Bak görüyorsunuz işte. Dünyanın malzemesi bunlar hepsi yandı. Şu anda benim derdim nedir? Benim bu enkazımı kaldırsınlar.
Evimi yapsınlar.
Evimi yapmaya çalışsınlar. Benim bu kadar zararım var.
Yapamıyorsa da temizlesin bıraksınlar bana.
Benim bu kadar zararım var.
Ya da karşılasınlar.
Ha, yapmıyorlarsa zararını versinler.
Türkiye'de neden okurduk? O şey yerlerine de yangın düşmemiştir. Nasıl yangın düşmemiş ya? On, on, on üç tane ev yandı burada.
Kim nereye yangın düşmemiş?
He, açıklama yapmış.
Kim diyor? Ne yapayım ya işte. Hayat böyle. Nasıl buraya geldi? Bir tane
Abi almayacak, yine al. Yine al aşağıya.